Günah. Bugün yeni bir kamp gününe uyandık.
Güle güle.
Bir hafta sonu kampı. Birazcık hangover'ız. <laughs> Şimdi eşyaları koyacağız. Karavanı çıkarıp bir tık yıkayacağız. Çünkü karavanımız çok pis.
Pis ya, aşırı pis gözüküyor mu bilmiyorum ama aşırı pis.
Yağmur yağdı, çamur yağdı bir tık. Ondan dolayı yıkayacağız. Şimdi eşyaları koyacağız öncelikle bagaja.
Yine gidiyoruz ama bir sürü eşyamız var ya.
Bak ya,
Kızım ver.
anne.
Zübeyde.
Deniz nerede, karavan değil mi?
Benimki burada.
Ne?
Zübeyde al şunu. Aç. Ne istiyorsan aç.
Unut gitsin. Nasıl olsa benim sesimden telif yemeyiz.
Evet, söyleyebiliriz.
Biz dün akşamki videodan telif yemişiz.
Bilmiyorum ki, babam bakacaktı ona en son. Ya şu telif işinden gerçekten bıktım ya.
Ya niye telif ediyorsunuz arkadaşlar?
Lanet olsun ya, yeter artık.
Bir tane müzik kullansak ne olacak? Videoda. Biraz ağırlar.
Annem de orada karavanı ayarlamaya çalışıyor. Hançer sapla uğur gitsin.
Suyumu alacağım bak. Bak. İlk defa eşyayla gidiyoruz.
Evet.
Bu da var.
Evet.
Bak. Babam şey gibi. Ebo ile Çakal'ı evet.
Şey, Ati.
Ati de. Evet.
Wow.
Haydi güzelim. Şeker eselim.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi karavanı yıkamamız lazım. Allah aşkına şurayı göstersene pisliğini.
Ay, çok pis karavanımız. <laughs>
Biz size bir önceki videolarda anlattık mı bilmiyorum ama biz karavanla kaza yaptık.
Anlatmadık galiba.
Bakın LG'mize. Yaklaşma. Kamyon vurdu.
Elcemiz şunu göstereyim de şeye bakıyorum. Bunun yırtık mı hala, babam yaptı mı diye.
Şurası benim boyum yetişmiyor. Ha, yapmış.
Yapmış babam.
Yanıyor baba.
Bu lastik böyle patlamıştı.
Yanıyor. Patlaktı. Evet.
Tır çarptığı için.
Kamyon bir tık bilerek böyle vurdu geçti bize de. Allah'tan başka bir şey olmadı. Şu ercek
Çok şükür.
Gözümüzün içine baka baka.
çıktı. Aynen. Şu ercek çıktı. Bir de orası şey oldu.
Çok korkmuştuk.
Benimkini indirdim mi ya?
Bilmiyorum.
İndirdik. İndirmesek çekemezdik.
İndirmesen gitmez.
<laughs> Bir yazı kullanmaya kullanmaya unuttuk Murat.
Arka taraf.
Allah! Pisliğe bak.
Köpeklerin de fotoğrafını çekelim. Şuradan kaçmıyor.
Oyna.
Şuna yüzmek varken ay ay.
En azından
Hani çamur attı, keşke görseydim. Siyah çamur.
çektiğimiz var.
Bir şey olmaz. Oğlum bir sus. Bak. Abicim. Şuradan içeriden dönsene. Bir şey derler.
Bu böyle mi? Şarjlı mı bu?
Evet.
Basılı tutacağız.
Basılı tutacaksın, evet. Hayır, basılı tut, basılı.
Hayır, basılı tutacağım. Bir de şunu oradan tutmanız lazım ama ben açacağım ya. Bak bunu böyle çakacağım ben.
Hı hı.
Gel.
Onu böyle gerdireceğiz sonra, tamam mı?
Tamam aşkım sen geç çekil.
Çakayım mı? Yükseltelim birazcık daha.
Yükselt da sonra yükseltiriz aşkım.
Yükselttin tabii.
O güzelmiş kız. Şuraya süpürdüm hepsi şuradan kapalı hepsini.
Süpürge.
Anne. Paspası nasıl?
Bunu buna bağlayacağız Zübeyde.
Tamam aşkım. Taş var, şu taş altından alsana. Çakmak için.
Hazır mısın?
Her zamanki gibi. Nazuş yine babamın omzuna çıkıyor.
Korkma.
Dur tamam. Biraz yardım edin bana.
Tamam ben tutuyorum annem.
Bacım yine iş başında.
Çocuğa yardım etsene Zübeyde.
Ben tutuyorum aşkım, ben nasıl yapayım?
Ben ediyorum kısmet. Bak hem seni kaldırıp hem de şey şarbını tutuyorum.
Şöyle bir ortam. <laughs>
Hadi anne.
Anne bir dakika dur.
Ha gayret.
Aceleye gerek yok, ben rahatım.
Acele etmiyorum ama babana açıyorum.
Ben rahatım, aceleye gerek yok. Ben çok rahatım.
Ben hafif bir insanım.
Şu anda normal yayan yürüyormuş gibi hissediyorum.
Şöyle bir yerdeyiz. Çok güzel. Burası Karavan Otel Urla. Birazdan size tanıtırız da burayı. Çok güzel burada bahçeler var.
Evet. Biz geldik karavan kampımıza. İlk bir çektim oraları zaten yanlış yere girdik. Orası ne gözüken yol olduğu için orası gözüküyormuş. Oradan döndük falan. Şimdi geldik yerimize yerleştik. Birazdan ya kahvaltı yapıp denize gireceğiz ya kahvaltı yapmadan önce denize gireceğiz. Çünkü çok terledik.
Şuradan ayağımızı attık mı denizdeyiz ha?
Öyle fışt diye.
<laughs>
Sonra fışt diye atlayabiliriz. <laughs>
Bak buradan şöyle attık bir kendimizi denizdeyiz.
Anne şunları dolaba koyar mısın?
Fışt diye atlayabiliriz böyle fışt diye. Ne yapıyorsun?
Ay.
Hey, ne yapıyorsun?
Ha, bana mı diyor?
Kime diyeceğim?
Ya şu ortalığı düzeltiyoruz.
Ablam çok iş yaptı, çok çalıştı bugün.
Toparlıyoruz. Sen çok cadı biliyorsun.
Oo, çok çalıştı.
Arada İçeri temizledik. Bir de yap.
Vileda.
Buse sende ağrı kesici var mı?
Var hayatım tabii ki.
Bende de var. Sevgili arkadaşım yüzünden sürekli yanımda ağrı kesici taşıyorum.
Ben.
Hayır sen travma yarat bana Eylül.
Dolarex kadın. Tramvaylarım.
Eylül bana travma yarat.
Baba sen bunu otomatik yüz seçme özelliğini mi açtın?
Hayır.
Burada niye polar var peki bu havada?
Bilmem. Anneme sormak lazım. Anneciğim sen ne yapıyorsun bebeğim?
Aha.
Bebeğim ne yapıyorsun?
Dolabı yerleştiriyor anneciğim.
Çok yorgun.
Yorgun ve uykusuzum ve başım ağrıyor.
Ben de öyleyim. Benim de başım ağrıyor. Gece bir takım şeyler <laughs> yaşanmış olabilir.
Şişme koltuk buradaymış, onu da arabaya taşıdım.
Anneciğim.
Boş mu?
Anneciğim.
Evet.
Tamam şimdi denize gireceğiz. Geçecek başımdan ağrısı.
Benim ayağım içimde. Ha.
Ben giymedim, giyeceğim.
Başım ağrıyor. Başım ağrıyor.
Benim başım döndü az önce.
Döner tabii.
Ama ne oldu bilmiyorum. Seni taşıdıktan sonra oldu.
Ne demek istiyorsun şu an baba?
Ya ben anlayamadım.
Değil mi
Ya çok fazla kendime yüklendim ya da tansiyonum düştü bir an.
Suları da koyalım.
Çok bir şey yemedim. Belki de tansiyonum düştü. Ben hafifçecik bir insanım.
Tansiyon düştü olabilir.
Yani bende de başın dönüyor sen benden ne bileyim.
Rakı işte.
Soğuk su mu var? Ben de istiyorum.
Aynen. Önce denize girelim sonra mı
Baba.
Tamam.
kahvaltı?
Sonra babama nasıl yapmak?
Aşkım önce denize girip sonra mı kahvaltı?
Ah.
Tam daha su
Tamam.
Bir serinleyelim bence ya.
kaynamadı.
Tamam.
O zaman denize girelim.
Suları dolaba koyalım.
Bizimkiler yemek hazırlığındalar.
Tekne kullanma 14 mü?
Babam da orada oturuyor <laughs> yemek masasında.
Babiş koş orada oturuyor.
Evet.
Aşkım atla sen de gir videoya.
<laughs> Buyurun tabii ki.
Etiketleyin. Biz de buradayız.
<laughs>
Aytürk ailesi olarak. Merhabalar.
Çok güzel bir kamp geçiriyoruz birlikte.
Karavan Otel Urla'dayız bugün. Zaten sabah girişimizi yapmıştık. Burası çok güzel, denize sıfır bir kamp alanı. Zaten Aytürk ailesi tanıtımını çekmiş. Onlarla birlikte de biraz kamp yapıyor sayılırız. Burada tanıştık. Yani yüz yüze tanışma fırsatımız burada oldu. Babam daha öncesinde tanışmış zaten.
Evet. Takipleşiyorduk.
Evet, şimdi size karavan kamp alanımızın havuz ve duş kısmını gösterelim. Pardon, duş ve banyo kısmı. Burası tuvalet ve aynı zamanda duş ve çok temiz cidden. Sürekli temizleniyor.
Evet.
Kadın ve erkek olarak ayrılıyor. Burada bulaşık yıkama alanı var hemen yanında. Burası da hem kamp alanı hem de arka tarafta otopark.
Otopark.
Çıkınca da hemen sağ tarafta ve sol tarafta marketler bulunuyor ama büyük marketler yok. Üç harfli marketlerimiz yok burada.
Yok. Bakkal var.
Evet. Şimdi biz de bakkala gidiyoruz.
Evet.
Bir şeyler alacağız, eksikliklerimiz var. Sonra yemek yiyeceğiz. Annemler zaten yemek yapıyor. Öyle bakalım şimdi.
Yerimiz nasıl?
Yer çok güzel ve şöyle diyeyim. Normalde biz İzmir'de öğlen saatlerinde çok sıcak basıyor ve esmiyor.
Evet.
Burası hep esiyordu bugün gün boyu. Ve yani normal bir sıcaklık vardı. Böyle aşırı bir sıcaklık yoktu ve şu anda da çok tatlı bir esinti var. Yani bu akşam güzel uyuyacağız.
Gece serin oluyormuş yalnız.
Evet. Ay olsun ve ben yanıma sivit getirmedim.
<laughs>
Gömleğim var ama olsun. Ya şöyle mesela Ören'de serindi ama gündüzleri çok sıcak oluyordu Ören.
Evet.
Çünkü Muğla orası sonuçta.
Yani
Nem oluyordu ama burası çok güzel. Gün boyu esiyor. Şu an hala tatlı tatlı esiyor. <laughs>
Karavan Oteli Urla'nın sahibi Sedat Bey. Bağlantılarını koyarız aşağıya.
Evet, aşağıya linklerini de koyarız.
Linklerini koyarız. Bir de şey diyeyim, sağ olsun çok yardımcı oluyor.
Adresini koyarız. Evet.
Biz grup
Aracılığıyla geldik.
aracılığıyla geldik. Gruba üyeyiz biz. Ege Bölgesi Kamp Karavan ve Çadır Grubu.
Evet. Çok güzel oradan arkadaşlarımız da var zaten burada.
Çok çok tanıdıklarımız var. Hepsi zaten geldiler, tek tek tanıştık yüz yüze.
Evet.
Hepsini takipleşiyorduk, mesajlaşıyorduk ama yüz yüze tanıştık.
Yüzde tanışamamıştık.
Ondan sonra şey çok güzel, alan çok güzel. Konumuz da çok güzel. Tam bizi denizin kenarına koydu sağ olsun Sedat Bey.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz ona tekrardan buradan.
Çok teşekkür ederiz buradan ona da. İleriki saatlerde görüşürüz.
Çok güzel ya. Bence maksimum verim alınabilecek bir kamp alanı. Bu arada çok hoş. Tek sıkıntı biz gelirken yanlış yola girdik. Konum yanlış sokağa gösteriyor.
Evet.
Yani resmi kayıtlı olan sokağa gösteriyor. Burası yeni olduğu için yeni girişi göstermiyor. Tek aracın geçebileceği bir yol ve dönecek hiçbir yer yok. Sağ olsun. Yan bahçedeki abi yardım etti bize.
Karavanı çıkardık.
Karavanı çıkardık arabadan, çevirdik. Bir daha karavanı taktık. Sonra oradan çıkıp buraya girdik. Meğersem çok basit bir yerdeymiş ama bilmediğimiz için ve konum yanlış taraftan bizi soktuğu için oradan girdik.
Evet, ne yazık ki.
Ve o da bir atraksiyon oldu falan.
Bence girmeden önce arayın Sedat Bey'i, o yardımcı olsun.
Evet.
Biz o hatayı yaptık, aramadık.
Aynen, ya da şey var zaten. Bak ben size şimdi göstereceğim girmeniz gereken yeri.
Aynen, şu an zaten tam yoldayız.
Evet, sörf bayrağı var zaten bu arada. Şimdi göstereyim size.
Bakın burada zaten sörf bayrağı var. Ama söyleyelim, tabela da yaptırsınlar giriş yoluna.
Birbirine direkt var. Evet.
Yol ayrımına.
Totem koymuşlar buraya.
Aynen. Şöyle bir sörf bayrağı var zaten. Bakın şu yoldan geliyorsunuz. Marketin karşısında da bir sokak var ama oradan girmeyin. Orası yanlış sokak. Buradan geliyorsunuz. Şu yol üstünden şöyle geldiniz. Şu sörf bayrağını görünce bu geniş girişten girebilirsiniz hemen.
Zaten çok geniş belli burası yani. Orası çok dardı.
Evet.
Şüphelendik zaten ilk etapta.
<laughs> Bir terslik oldu belliydi yani.
Evet. Ne yazık ki öyle.
Ve şimdi gün batımı eşliğinde marketimize doğru gidiyoruz. Markette hemen şurada. Çok yakın yürüyüş mesafesinde.
Arabayla gittik, biz uzak zannettik. <laughs> İlk önce.
Normalde marketler uzak kalıyor. Çok yakınmış burası ama Ören'deki de yakındı bu arada.
Gördüm. Evet.
Ören'deki de hemen çıkıyorduk.
Öğren'i ben çok sevmiştim ya.
Evet, Ören yaşamak isteyeceğim bir tatil demişim.
Videomuzda, kanalımızda mevcut.
Yaşamak istediğim bir kasaba olabilir. Çok güzeldi.
Fiyatlar çok uygundu.
Fiyatlar uygun, insanlar çok samimi.
Çok iyiydi.
Biz Kurban Bayramı'nda gittiğimiz için mesela sabahtan kurban kesiyordu oradaki şeyler, abiler, ablalar.
Halk.
Bize hadi gelin buyurun <laughs> falan diyorlardı sabahtan.
Evet.
Zaten adam hemen kurbanını kesmiş, yanına da mangalını koymuştu.
Yani.
Çok güzeldi ya.
Doğrusu da bu.
Burası da çok güzel.
Evet.
Burayı da beğendim ve yakın bize yani. Yarım saat 40 dakika falan sürdü yol. Ve trafik olmasına rağmen.
Evet, iyi geldik ya. Ben çabuk bitti yani o.
Yolda bir de kaza vardı. Kamyonun tekeri fırlamış.
Ön tekerleği.
Aynen, ön sol ön tekeri fırlamış.
İyi, iyi takla atmamış.
Allah korumuş adamı vallahi.
Vallahi.
Arkadaşlar dikkat edin arabalarınıza, şeyinize bak.
Aman.
Bu aralar araç yangınları arttı, her şey arttı.
Hız yapmaya gerek yok. Evet.
Arabalarınızın bakımlarını zamanında yaptırın. Aslanınızı besliyorsanız yemini düşünmeyin.
Yani.
<laughs> Vallahi dikkat edin, bu araba işleri sakat. Öyle şimdi markete gidiyoruz biz. Öptük sizi.
Görüşürüz.
Çıkarsana bana. Buzluktan çıkar. Buzlukta var.
Kaç tane aldın?
Bir tane.
Sen içecek misin?
Bu senin benim son mu?
İçecek misin?
Yaşıyor musun?
Hadi Naz.
Bilmez.
O ne yapar biliyor musun? Göbek zarı yırtığı ameliyatı yapar.
Şimdi oradan çıktıktan sonra 3 gün.
Hepinizi alıyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Merhabalar. Merhaba.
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 Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Şöyle. Çok güzel ama. Geniş bir alan. Bayağı geniş bir alan. Günaydın canım. Günaydın. Şimdi göstereceğim size. Arka tarafta da mangaldır. Böyle çay kahve içeceğiniz yerler var. Güzel yani, bizim hoşumuza gitti. Fazla da sesli konuşamıyorum. Herkes uyuyor daha erken. Daha rahat gezeyim diye.
Şimdi o alanı göstereceğim size. Bu tarafta böyle bulaşık alanı var. Bu taraftan mangal yapabileceğiniz. Şöyle. Şurada da akşamları. Gününüz akşam gelip rahat edebileceğiniz yer. Böyle bir geniş alan. Burada da isteyen kahvaltı da yapabiliyor burada. Akşamları oturup çok güzel eğlenceler oluyor. Denize sıfır bak. 2 dakika sonra denizdesiniz. Ve işletme sahibi de çok iyi, çok ilgili. Her şeyinize ilgileniyor. Tavsiye ederiz. Gelmek isteyen buyursun, gerçekten çok memnun kalacaksınız. Şöyle. Bak. Günaydın komşu. Deniz de güzel. Sadece şöyle şu bölümü yosunlu. Yoksa şurada girebiliyorsunuz. Bizim sarı civcivimiz orada. Şöyle güzel bir manzara, uyanmak çok güzel. Günaydın. Günaydın kızım. Kocamın ranzayla imtihanı. Kızlar olunca kocamı atıyoruz ranzanın alt katına. Adam da çok kısa. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Bu sefer kolay oldu, bazen zor oluyor.
Hadi kahvaltıda görüşürüz.
Evet, annem pişi yapıyor. Karavan klasiklerimizden. <laughs>
Uzun zamandır yapamıyorduk.
Evet, uzun zamandır kampa gelmediğimiz için pek yapamıyorduk şimdi. Annem bizim anılarımızı yad edecek. <laughs>
Kabarda dönmüyor. Emine imtihana giriyor.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Senin kampların klasiği oldu galiba bu pişi.
Evet.
Seviyoruz.
Ben de kestim.
Oo, silikon matımız mı var bizim?
Evet.
Aşkım yeni mi gördün?
Evet.
Mantıyı da biz sana buna yap.
O çok çok geçti Zübeyde Hanım sen.
Evet. Ta Ekim'de falan yaptık sezon kampı. Ahmet Bey.
Eylül'dü. Ekim miydi?
Ben işe başlamamıştım. Başlayacaktım.
Ben daha sigarayı yeni bırakmıştım o zaman.
Patatesimiz oldu mu?
Oldu.
Oldu oldu.
Aşkım sen yine küçük tüpü doldur koy karavana.
Evet.
Küçük tüp dolu bizim.
E niye karavanda değil?
Nerede?
Ocağı aldığımız için karavandan tüp çıkardık.
Diğer kap.
Ama bunlar da onda pişiyor güzel. Bak şimdiye kadar çoktan böyle puf puf kabarması lazım.
Kajunu da alalım yanımıza.
Bak kızarmıyor.
O zaman afiyet olsun diyelim mi?
Daha diyemeyiz bir şey.
Sofrada o zaman görüştük.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Moto karavanın koridoruna çok güzel olur ha.
Evet, o yüzden kestirmeden vazgeçtim.
Upuzun.
Etnik desenli bir de.
Evet, çok güzel olur.
O yüzden vazgeçtim.
Merhaba. <laughs> Gidiyoruz artık. Gerçek merhaba değil artık. Güle güle. Bayağı bir toplandık. Bayağı bir toplandık.
Eşyalarımızı topladık.
Yardım
Evet, bu sefer çok rahat sığdık. Bagaja hiç zorlanmadık.
Çünkü bir günlük eşyamız vardı.
Ama normalde çok eşyayla geliyoruz. <laughs> Ama şeyimiz, tentemiz yok yani. Bu kendi tentemizi açtık.
Evet.
Diğer çadırı taşıyorduk normalde.
Evet. Zübeyde bana yardım lazım.
Çok güzel bir kamp yaptık cidden. Denize de girdik son kez. Duşumuzu aldık. Giyindik. Şimdi toparlanıyoruz. Çok az kaldı. Trafiğe kalmadan Çeşme trafiğine gidelim diyoruz. Güzel bir evimize duşumuzu alırız. Soğuk kahvemizi de artık evimizde içeriz.
Evet.
Bakalım. Şimdi tentemizi söküyoruz ve sonra gidiyoruz.
Hep duruyor zaten.
Tamam. Ver onu yeşil abi.
Bu kadardı. Her şey. Gidiyoruz.
<laughs>
Çok sıcak. TŞ. Çok sıcak. <laughs> Komşulara görüşürüz diyelim. Komşulara güle güle diyelim. Gel. İyi tatiller. Biz kaçıyoruz. <laughs> Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Rahat abi görüşürüz. Görüşürüz.
İyi tatiller.
Kaçıyoruz. 30 Ağustos'ta görüşürüz.
Görüşürüz. İyi tatiller.
Tamamdır.
Kendinize iyi bakın.
Bakalım inşallah 30 Ağustos'ta adamlar yine burada. Etkinlik var.
Evet.
Gönderemem de. WhatsApp'ta uzun gitmiyor.
Bu da buranın yöneticisi.
İşletmecisi.
Allah'a ısmarladık.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hoşçakalın.
Ayağınıza sağlık. Kazası belası. Görüşmek üzere.
İnşallah. Hadi görüşmek üzere.
Hadi binin.
Dikkat edin kendinize. Hadi sağ olun.
Görüşürüz.
Evet, bir kampımızın daha sonuna geldik. Şimdi yolumuza çıktık. Evimize doğru ilerliyoruz. Bu videomuz için teşekkür ederiz. Öpüyoruz sizleri. Görüşmek üzere.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ha, evet.
Abone olun.
Abone olun lütfen.
<laughs> Abone olun ve beğenin lütfen.
Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.